Sevgili MESAM üyeleri, yine bilgilendirmek için karşınızdayım. Düzenli olarak haftada bir bunu yapacağız. Toplantı olsun ya da olmasın. Ee, önemli konular, kafanızdaki soru işaretleri, hepsi cevaplarını bulmuş olacak bu videoda. Her zamanki gibi baştan sona dinlemenizi ve videoya, videoyu MESAM'ın tanıdığınız üyeleriyle de paylaşmanızı önemli rica ediyorum. Değerli dostlar, MESAM otuz beş yaşında. Ne mutlu bize ki, ne güzel ki otuz beşinci yılında MESAM Türkiye'nin parlayan yıldızı oldu. Türkiye'de faaliyet gösteren yirmi sekiz meslek birliği içinde gözle görülür, elle tutulur, çok önemli işler yaptık kısa zamanda. Çok güzel işler başardık hep beraber ve daha da iyi olacağız. Bizim birbirinden değerli abilerimizin genel kurullara çıkıp Türkiye'de beş yüz milyon lira toplanır dediğini çok iyi hatırlıyorum. Yakın zamanda söylediler ve o rakama doğru koşuyoruz. Bu sizin başarınız. Çünkü bu başarının önünü siz açtınız otuz Haziran iki bin yirmi bir'de ve bunu bir Aralık iki bin yirmi iki'de de perçinlediniz. Değerli dostlar, otuz beşinci kuruluş yılımız nedeniyle biz Atatürk'ümüzün huzuruna çıkacağız. Çarşamba günü, yani yirmi bir Aralık Çarşamba günü saat on birde Anıtkabir'e gideceğiz. Anıtkabir'deki resmi programımız çerçevesinde Atatürk'ün mozolesine çelenk koyacağız. Anıtkabir özel defterini imzalayacağız sizin adınıza ve Ankara ve çevresinde yaşayan bütün üyelerimizi de bu programa davet ediyorum. Saat on birde Anıtkabir'in önünde buluşalım. Zira hepimizin yolu bilimin, çağdaşlığın, modernizmin, uygarlığın yolu olan Atatürk'ün yoludur. O yolda aydınlık var, o yolda karanlık yok. Sanatsız kalmış bir toplumun hayat damarlarından biri kopmuş demektir diyen ebedi liderimizin bize gösterdiği istikamette başarıya giden yolda buluştuk, yürümeye devam ediyoruz menzile varana kadar. Sevgili dostlar, aydınlığın olduğu yerde, sanatın olduğu yerde, müziğin olduğu yerde altı yaşındaki çocuklar istismar edilmez. Ancak karanlıktan beslenen yapılarda bunlar mümkün olur. O yüzden bize katılın, gücümüze güç katın. O gün Anıtkabir özel programımızda Ankara'daki üyelerimizle el ele olmak istiyoruz. Beraber yürümek istiyoruz Atatürk'ün huzuruna.
Sevgili dostlar, sıkça sorduğunuz birkaç soru var. Onlara cevap vermek istiyorum. Birincisi yetki belgesi. Bana evrak gönder, gönderildi MESAM tarafından, ne yapmam lazım diye sıkça hemen hemen günde ortalama yirmiye yakın soru alıyorum. Sevgili dostlar, bu meslek birliğinize vermeniz gereken yetki belgesi. Daha önce vermiştiniz doğru ama şimdi yönetmeliğe bağlı olarak tüzük değişti, yönergeler değişti. Dolayısıyla zorunlu olarak bu yetki belgesini doldurmanız, imzalamanız gerekiyor. O yüzden arkadaşlarımızın size gönderdiği bu yetki belgesini lütfen imzalayın. Her şeyi en ince ayrıntısına kadar düşündük. Sizin cebinizden tek bir lira bile çıkmasın diye ödemeli olarak göndereceksiniz bize. Kargo ücretini biz karşılayacağız. Size kargo ile geliyor. Alacaksınız onu, dolduracaksınız, imzalayacaksınız. Karşı ödemeli olarak bize göndereceksiniz. Lütfen bunu en kısa zamanda yapın. Diğer MESAM üye, üyelerini de bu konuda uyarın, bilgilendirin. Bir başka konu, üyelerimiz sıkça soruyorlar. Bu giriş aidatı bin iki yüz lira. Sevgili dostlar, bu sadece bir Aralık'tan sonra, bir Aralık iki bin yirmi ikiden sonra üye olan üyelerimizi ilgilendiren bir konu. Öncekiler tekrar bu aidatı vermek zorunda değil. Ama on üç bin üyemizin tamamı önce de olsa, şimdi de üye olsa fark etmez, aylık elli lira olan aidatı ödemek zorunda. Aidat bütün barolarda, bütün odalarda, bütün sendikalarda ve bizim gibi bütün meslek birliklerinde var olan bir şey. Kaldı ki biz bu aidatı yine sizler için sosyal fon aracılığıyla zor durumdaki üyelerimiz için harcayacağız. Bunu bilmenizi istiyorum. Göreceksiniz, yaşayacaksınız zaten bunları. Bir diğer konu adres ve telefonlar. Hala kurumumuzun veri tabanında pek çok üyemizin adres ve telefonları güncel olmadığı için onlara ulaşamıyoruz. Lütfen adres ve telefonlarınızı telefon ve adres değişikliğinde güncelleyin. Hemen MESAM'a bildirin. Burası sizin kurumunuz. Sevgili dostlar, sizler için yeni yıl hediyeleri hazırladık. O yeni yıl hediyelerini genel kurula katılan bin civarındaki üyemize verdik. Hediyelerini, yeni yıl hediyelerini çantaların içinde onlara takdim ettik. Umarım beğenmişsinizdir. Genel kurula gelemeyeceğin, gelemeyeceğini belirten, gelemeyen, seçme ve seçilme hakkı olan tam üyelerimizin tamamına da göndermeye çalışacağız. Ama şöyle bir sorunumuz var. Herkese bir çanta yaptırıldı. Takdir edersiniz ki içindeki e, malzemeler, hediyeler pahalı. E, ve o nedenle bazı üyelerimiz üç tane, dört tane alınca aslında gelemeyen üyelerimizin e, hakkını almış oldular. E, buna çok üzüldük. Hatta bir yönetim kurulu üyemiz yedi tane almış. Kim olduğunu tahmin etmekte zorluk çekmezsiniz. Ona da ayrı bir üzüldük. Yönetim kurulu üyelerinin e, diğerlerine Örnek olması lazım. Ben bir örnek vermek istiyorum. Her şeyden önce bizim örnek olmamız lazım. Selçuk, rica etsem şu çantayı verebilir misin bana, benim siyah çantayı? Bir şey göstereceğim size. Ee, onu gösterene kadar da e, özellikle otel konusunda çok sıkıntı yaşadık sevgili dostlar. E, tekli oda sayısı çok fazla olmadığı için tabii haliyle pek çok üyemizi biz iki kişilik odalarda yatırdık. Bu sorun oldu. Önümüzdeki genel kurullarda e, biz tamamen bir serbestlik sağlamak için size farklı bir uygulamaya gidebiliriz ama bunun için daha zamanımız var. Onu sizlerle müzakere edip görüşlerinizi aldıktan sonra gerçekleştireceğiz. Ama şöyle bir çantanın bize maliyeti altı yüz elli lira oldu toptan aldığımız için. Eğer tek tek almaya kalksak bin beş yüz bin altı yüz liraydı bu. Bir yönetim kurulu üyesinin yedi tane alması bizi son derece üzdü. Ee, evet, benim iki oğlum var, on sekiz ve on dört yaşlarında. Şimdi ben onlara hani birini bana verilen bir çantayı onlara vermek, birine vermek istedim. Diğeri gönül koyar diye ben de iki tane aldım ama götürdüm muhasebeye, altı yüz elli liralık bedeli yatırdım kurumumu zarara sokmamak için. Örneğin size özel sağlık sigortası yaptığımızda Demir Hayat otuz tane de fazla vermişti. Bir jest yapmıştı bize. O otuzun tamamını da yine sizlere hediye ettik. Yakınlarımıza değil. Mesela bana V I P sigorta vermişlerdi sağ olsunlar. Benim öyle bir hayatım olmadığı için ben bana V I P olarak hediye edilen o poliçeyi kanser hastası olan ama sigortalı olmaya hak kazanmayan bir üyemize hediye ettim. Adını da vermem asla. Ee, ona acil şifalar diliyorum. Bunları neden anlattım? Hani bir örnek teşkil etsin diye anlattım. Bazen güzel olan bir şeyi de kötü olan bir şeyi de emsal teşkil etmesi, <laughs> örnek teşkil etmesi için paylaşıyoruz. Fakat çok üzüldüm çünkü şu anda en az yetmiş seksen üyemize bu çantalardan gidemeyecek. Yaptırmaya kalksak yılbaşına yetişemeyecek. Ama geç de olsa kendilerine göndereceğim. Sakın ola gönül koymasınlar. Çünkü zoraki olarak ben yönetim kurulu üyesiyim diye yedi çanta alan, kendi arkadaşının orada e, koltukta duran çantasını alan, ya benim çantam kayboldu diye ikinci, üçüncü çantayı alan üyelerimiz olunca bir anda biz de neye uğradığımızı şaşırmış olduk. E, bir diğer konu, otelde e, kaldıkları odada kişisel harcamaları olan, işte bu e, kuru temizlemedir veya Mini bardan e, içtikleri, yedikleri şeylerin parasını ödemedikleri için bir beş yüz bin lira yekün e, tuttu. Sağ olsun Cevahir Otel bize bir jest yaptı. Bu seferlik ben karşılayayım dedi. Bu konulara dikkat etmek lazım sevgili dostlar. Özellikle ben bu üst kurullarda görev alacak arkadaşlarımızın yönetimde, denetlemede, teknik bilimde, haysiyette, MESAM üst kurullarında görev alacak olan arkadaşlarımızın önümüzdeki dönem gözü ve gönlü tok olan isimlerden e, oluşmasını çok arzu ediyorum. E, meşhur bir bilginimizin sözüdür ya da bir hadistir ama güzel bir sözdür. Yönetenler bilenlerden ve doyumlulardan olmalı. Bilenden de doyumludan da zarar gelmez. Sevgili dostlar, e, genel kurulda olay çıkartan e, arkadaşlarla ilgili bir idari yaptırımımız e, olacak. E, gala programında olay çıkaran bir arkadaşımızla ilgili de e, bir sıkıntı yaşadık ama zaten otel kendisi onu e, otele almayarak cezalandırdı. Onun için bir işlem yapmadık. E, genel kurulda işte MESAM'ın emektarları sizi bu yönetimden kurtaracağız. Onlar genel kurullarda e, ne harcırah veriyorsa üç katını <laughs> vereceğiz diyenler olmuş. Şimdi bizim MESAM üyeleriyle bir gönül bağımız var. Parayla pulla ilgili değil. İddiaya var mısınız? Önümüzdeki genel kurulda biz hiç harcırah vermeyelim. Siz de son genel kurul harcırahının on katını verin, verin bakalım oylarını kime verecekler denemesi, denemesi bedava. Bu, bu kadar da iddialı konuşuyorum. Çünkü ben üyelerimi tanıyorum. Gönül insanları hepsi. Yapılan güzellikleri paraya pula değiştirmezler. Bundan çok eminim. yüzde iki ile nasıl MESAM üyelerini kurtaracaksınız, MESAM çalışanlarını? Bakalım o çalışanlar sizden kurtulmak istiyorlar mı? Çünkü hayatlarında hiçbir zaman önceki yönetimlerde görmedikleri kadar huzurlu bir ortamda çalışıyorlar. Bizim de çok mutlular. Onu herkesin bilmesini isterim. Geçiyorum bunu. Ee, genel kurulumuz e, mahkemeye taşınıyormuş. Nereden duyuyoruz? Bize bir tebligat ulaşmadı. Ama e, geçen genel kurulu da hem kendisi harcırah almasına rağmen hem de harcırah ver, verdiler diye mahkemeye taşıyan avukat e, Hüseyin Aslan'ın paylaşımından öğreniyoruz. Bu genel kurulu mahkemeye taşıyacağını. Gerekçesi ne? Ne oldu ki? En azı yüzde doksan altı ile geçti önerge ve yönergelerin. Gördünüz arkadaşlar, tüzüğü de aynı şekilde. Kendimizden çok emin olduğumuz için istedikleri yerlere taşıyabilirler. Herkes herkes hakkında şikayetçi olabilir ama bir şey söylemek istiyorum kendilerine. Sevgili arkadaşlar, Kurumun huzurunu, mutluluğunu, başarısını istemiyor musunuz? İstemediğinizi biliyorum. Kendi derdinize düştüğünüzün farkındayım. seksen iki bin dolar alıp görev yaptığı süre içinde, üstelik bir icra makamında da değil, haysiyet kurulunda. Ne karşılığında? Arkadaşlarını ihraç etme karşılığında seksen iki bin dolar, bir buçuk milyon gibi bir Türk lirasına tekabül ediyor. Ee, önemli bir gelir kapısı kapanan, e, önemli bir gelir kapısı olarak görüyorlardı bazıları. Bu gelir kapısı kapandı. E, kapanan bu gelir kapısından dolayı çılgına döndüklerinin de farkındayım. Her şeyi yapabilirler, suikast bile düzenlerler. Ben her şeye hazırlıklıyım açıkçası. Algı operasyonları yapabilirler, manipülasyon yapabilirler. Hep söylüyorum ya, hayatı boyunca esrar, eroin görse tanımayacak olan kurum başkanının aracına bir şekilde punduna getirip bir şey koyup "Aa gördünüz mü MESAM başkanı uyuşturucuyla yakalandı" bile diyebilirler. Her şeye hazırlıklıyım. Ama kendimizden eminiz. Ömrün yarısını tamamladık zaten. Yani yarım asrı geride bıraktık. Bu saatten sonra ne kadar yaşarız bilinmez. Ama kalan kısacık zamanı da güzel, yararlı ve gelecekte de güzel anılmamıza vesile olacak işlere ayırmak istiyoruz. Yapılan bütün güzellikler sizleri de ilgilendiriyor. Sizler de bu kurumun üyesisiniz sevgili arkadaşlar. Bakın bir şey söyleyeyim size. Mesela şu anda Türkiye'nin parlayan yıldızı. Taraflı, tarafsız herkes bu görüşte. Diğer meslek birlikleri de bu görüşte. Duyuyoruz. Bize de söylüyorlar. Dolaylı olarak öğreniyoruz. Buraya gelen arkadaşlar söylüyorlar. Bunların sizi mutlu etmesi lazım. Birimizin başarısı hepimizin başarısı. Bireysel bir başarı peşinde değiliz ki burada. Biz on üç bin üyemizi MESAM'ın merkezine koyduk. Onların mutlu olmasını istiyoruz. Şu anda Türkiye'nin en huzurlu meslek birliğiyiz. Kavgalarla anılmıyor MESAM. Başka şeylerle anılmıyor, başarılarla anılıyor. Bakın yakın zamanda Kelebek Altın Ödülleri yapıldı değil mi? Kelebek Ödülleri. Bir de MESAM ödülleri yapıldı ilk defa. Arkadaşlar bir girin bakın. Kelebek basında şu kadar yer almış ama MESAM ödül töreni şu kadar yer almış. Bunların sizi mutlu etmesi lazım. Bir başka konu Teknik Bilim Kurulu kararları. Sevgili arkadaşlar, Teknik Bilim Kurulu tamamen özerk bir kuruldur. Nasıl ki Teknik Bilim Kurulu Yönetim Kurulu'nun iş ve işlemlerine karışmıyor, karışamıyorsa biz de Teknik Bilim Kurulu kararlarına karışamıyoruz. O kararları beğenmeyebiliriz ama onların takdirinde olan bir şey. Dolayısıyla Teknik Bilim Kurulu lehte karar verdiğinde lehine karar verenler, verilenler çok mutlu, çok memnun. Ama aleyhine karar verilenler feryat figan tepki gösteriyorlar kurumumuza. Sevgili arkadaşlar, bu kurumun çeşitli birimleri var.
O birimlerin aldığı bir kararı kurumun tümüne mal edemezsiniz. Biz Teknik Bilim Kurulu kararları üzerinde bir yaptırım uygulayacak durumda değiliz. Burası mevzuatla yönetilen bir yer. Dolayısıyla Teknik Bilim Kurulu kararlarına itiraz etme hakkınız var, mahkemeye taşıma hakkınız var. Ama beni aradığınızda ya başkan şu eseri bir dinlesen Allah aşkına şuna benziyor mu? Ben benzeyip benzemediğini öğrenebilirim. Benim müzik kültürüm, genel kültürüm, müzikten başka hiçbir işim olmadı hayatım boyunca. Şak diye bir dinlemede tespit ederim ama benim görevim değil ki o. Benim tespit etmem sadece bireysel bir tespitten öteye geçmez. Ama ben rapor tutamam. Benim görevim o değil çünkü. O yüzden sorununuzu Teknik Bilim Kurulu'yla çözün. Haysiyet Kurulu'yla çözün. Denetleme Kurulu'yla çözün varsa bir problem. Yani bu birimler farklı farklı, onu vurgulamak istiyorum. Yine önemli bir hatırlatmada bulunmak istiyorum sevgili dostlar. Ben başarımıza başarı katmak istiyorum. Kurum başkanı her şeyle uğraştığında asli görevlerini yapamaz hale gelir ki bazı üyelerimiz ısrarla, örneğin SİSAK'la Zoom toplantısındayım. Sürekli kapı çalınıyor, bana notlar geliyor, falanca üyemiz geldi, sadece iki dakika. Peki ben de yazıyla cevap veriyorum. SİSAK toplantısında olduğumu söylemediniz mi? Söyledik ama dinlemiyor. Sadece iki dakika, çok önemli. Şimdi arkadaşlar bu kadar önemli ne olabilir benim çözebileceğim? Bu kurumun bir işleyişi var. İş ve işlemler mevzuat çerçevesinde yapılıyor. Hukukla ilgili ise hukuk birimi orada. Üye ilişkileri ise üye ilişkileri orada. İdari işlerse idari işler amirimiz orada. Onlarla çözmeniz gerekir. Yani üyeler beni çalıştırsın istiyorum. Beni çalıştırın arkadaşlar. Ömrümün en verimli dönemindeyim. Bakmayın birilerinin iki bin yirmi üçte siyasete girecek, milletvekili olacak, onun için MESAM'ı basamak olarak kullanıyor. Yok öyle bir şey. Girmeyeceğim siyasete. Onlar söylediği için değil. Benim öyle bir isteğim yok. Benim bir şöyle bir yapım yok. Mecliste otur, otuz bin milletvekili maaşı al, el kaldır, el indir. Ben öyle bir adam değilim. Ha, bana bir belediye versinler. Ben o ilçeyi, o ili kısa sürede İsviçre standartlarında bir şehir haline getireyim. Ona varım günün birinde ama şu anda değil. İleride günün birinde bunu düşünebilirim. Bir, en kötü bir ilçeyi versinler. Çok kısa sürede orayı bir İsviçre şehri standartlarında bir estetiğe kavuşturayım. Bunu yapabilirim ama öbürü çok bana göre bir şey değil. Ama benim şu anda Görevlerim bitmedi burada. Daha binamız bitmedi, kafemiz bitmedi, televizyon bitmedi. Binayla ilgili tahliyeler yeni başladı daha. Önümüzdeki günlerde ihaleye çıkaracağız. Bir şirkete vereceğiz. Onlar binamızı size görselini gösterdiğimiz gibi güzel bir hale, son derece estetik bir hale getirecekler ve hepinizin gurur duyacağı MESAM Plaza, üstelik de İstanbul'un en prestijli bölgesinde yükselecek. Göreceksiniz. En geç Mayıs ayı sonu diye hedef koyduk önümüze. Ee, biz bina yeri belirlerken kimi arkadaşlarımız aman üyeler çok gelip gidiyorlar, e, uzak bir yer olsun, Maslak olsun demişlerdir. Ama ben de ısrarla hayır, üyenin kolay ulaşım sağlayacağı bir yer olsun demişimdir. Metroya da yakın, metrobüse de yakın, toplu taşımanın diğer bütün araçlarına da yakın. Çünkü ben üyenin kurumuna gelmesini istiyorum aksine. Gelip iş ve işlemleri denetlemesini istiyorum, soru sormasını istiyorum, kendi hak edişlerini sorgulamasını istiyorum. Şeffaflık dediğimiz şeyin burada hayat bulduğunu görüyorsunuz. Daha da ileriye taşımamız gerektiğini düşünüyorum. Ee, bir sonraki hafta görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Tekrar hatırlıyorum, hatırlatmak istiyorum. yirmi bir Aralık saat on bir, yirmi bir Aralık Çarşamba saat on bir Atatürk'ün huzuruna Anıtkabir'e çıkıyoruz. Ankara ve çevresinde yaşayan üyelerimizi bekliyorum. Görüşmek üzere.